dokuzuncu sınıf Bilgisayar Bilimi birinci Dönem birinci Yazılı hazırlık çalışmamıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sınavlarınızda karşınıza çıkabilecek olası sorularla ilgili çeşitli çalışmalar yapacağız. Hadi gelin hemen başlayalım. Evet, bir boşluk doldurma sorusu. Aşağıda verilen boşlukları doldurarak konularımızı tekrar edelim. İlk ifademize bakalım. Bilgisayarın donanıma nasıl davranacağını anlatan, bilgisayara yön veren komutlar ve işlemler bütünüdür. Hatırlayalım, biz bilgisayarları donanım ve yazılım olarak ikiye ayırmıştık. Donanım neydi? Bilgisayarın fiziksel kısmıydı. Yani dokunabildiğimiz kısmıydı. Monitör, klavye gibi. Bir de yazılım vardı. Yazılım ise bilgisayarın içerisinde bulunan programlardı, değil mi? O halde bilgisayarın donanıma nasıl davranacağını anlatan, bilgisayara yön veren komutlar ve işlemler bütününe biz ne diyoruz? Yazılım diyoruz aslında, değil mi? Peki bu yazılımı yapma sürecine ne diyoruz? Programlama diyoruz. İşte o halde buraya ne gelecek? Programlama gelecek. Yazılım da yazabilirsiniz buraya. İkisi aslında aynı şey. Diğer ifademize hemen bakalım. Kişinin kendi zihni tarafından ürettiği her türlü ürün olarak tanımlanmaktadır. Şimdi e, bilişim teknolojilerinin kullanımında yaşanan etik sorunları biz dört temel başlıkta e, ele almıştık. Bunlar neydi hatırlayalım. Fikri mülkiyet, erişim, gizlilik ve doğruluktu. Fikri mülkiyet kişinin kendi zihni tarafından ürettiği her türlü ürün olarak tanımlanmaktaydı. O halde buraya hemen getirip ne yapıyoruz? Fikri mülkiyeti yazıyoruz. Evet, fikri mülkiyet hukuki ve etik boyutları da bulunmaktaydı. Fikri mülkiyetin hukuki boyutları telif hakkı olarak da e, söyleyebiliriz. Şimdi internet ortamında başkalarından kaynaklanan kötü davranışlara maruz kalabilirsiniz. Evet, çok dikkat edin. İnternet etiğine uymayan bu davranışlara ne deniyor? Siber zorbalık ya da dijital zorbalık deniyor. Biz siber zorbalık yazalım. Şimdi e, şu kalemi de değiştireyim. Mavi daha güzel yazacak bence. Siber zorbalık ya da dijital zorbalık diyebilirsin. Aslında zorbalığın, normal yollarla yapılan zorbalığın internetteki haline siber zorbalık deniyor. Klavyeden, dosyadan veya başka bir aygıttan veri almaya nokta nokta denir. E, bu daha çok programlamada kullanılan bir aslında şeydir. Yani programlama yapılırken klavyeden, dosyadan veya başka bir aygıttan veri alıyorsanız buna girdi denir. Evet, bunu unutmuyoruz. Ekranda veriyi görüntüleme veya başka bir aygıta göndermeye. Bu da yine programlamayla alakalı bir bilgidir. Programlama yaparken ekranda bir veriyi görüntülüyorsanız ya da başka bir aygıta gönderiyorsanız buna da ne denir? Çıktı denir. Bunları da unutmuyoruz. Geldik diğer boşluk doldurma sorularımıza. Programlama hatalarını bulma ve düzeltme işlemine nokta nokta denir demiş. Evet, şimdi programlama yapılırken çeşitli hatalar yapılmakta. Bu hatalara kısaca aslında bug denmekte. E, bug duymuşsunuzdur muhtemelen. E, diğer Türkçe ismi bunun, yani programlamadaki hataları bulma ve düzeltme işleminin Türkçe ismi hata ayıklamadır. Ancak İngilizce ismi nedir? E, hataya ne demiştik? Bug demiştik. İngilizce ismi de de Debugging. Evet. Ya da buraya hata ayıklama da yazabilirsiniz. İkisi de doğru cevaptır. Hata ayıklama. Evet, geldim diğer ifademe. Bilişim teknolojilerinin ve internetin kullanımı sırasında uyulması gereken kuralları tanımlayan ilkelere bilişim etiği ya da dijital etik denir. Biz buraya bilişim etiği yazalım. Etik neydi? Doğru ile yanlışı ayırt edebilme becerisi, ahlaki kurallar bütünüydü. İşte bu ahlaki kuralları normal hayatta nasıl uyguluyorsak bilişim teknolojileri kullanır, kullanırken de uymamız gerekiyor. Bu kuralların tanımlayan ilkeye de bilişim etiği deniyor. Programlamada yapılan çalışma zamanı hatasının diğer ismi nokta noktadır. Şimdi programlama yapılırken çeşitli hatalar yapılabiliyor. Örneğin söz dizimi hataları yapılabiliyor. Bunun diğer ismi ne? Söz dizimi hatalarının syntax error. Peki çalışma zamanı hatasının diğer ismi ne? Runtime error. Hemen buraya şöyle runtime error şeklinde yazayım. Bir de mantıksal hatalar var. Bu da sınavlarda belki karşınıza gelebilir. Bunun ismi de logic error. Aklımızda bulunsun. Yapılacak işlemleri bilgisayarın anladığı dilde adım adım yazabilmektir. Evet, bilgisayarın anlayacağı dilde programlamaya başlamadan önce bunları adım adım yazmaya ne deniyor? Algoritma deniyor. Algoritma kısaca bir işin planlanmasıdır aslında. M E B tarafından hazırlanan, içerisinde testler, videolar ve kitaplar bulunan eğitim bilişim ağı olarak bilinen platformun web adresi nedir? E, uzaktan eğitim sürecinde çokça kullandık değil mi biz bunu? Tam adresi yazayım ben size. w w w nokta e b a nokta gov nokta t r'dir. Şuradaki gov'u unutmuyoruz. Devlet dairelerine ait adreslerde ne kullanılıyor? Gov kullanılıyor. Evet. Geldik lisans türlerini kısaca yazınız. Bakın bize sekiz tane lisans türü vermiş. Hemen kısaca bunları sizlere yazayım. Uzun olanları yazmayacağım, söyleyeceğim sadece. Evet, yuvarlak içerisindeki C copyright anlamındadır ve ne demektir? Her hakkı saklıdır. Evet, yuvarlak içerisinde bu sefer iki tane C var. Bunun da anlamı bazı hakları saklıdır. Creative Commons anlamına gelir. Ee, bazı hakları saklıdır anlamına gelmektedir. Hemen yazalım. Bazı hakları saklıdır. Kusura bakmayın, yazım birazcık kötü. Birazcık da hızlı yazıyorum. Ama siz ne dediğimi anlıyorsunuz. Evet, yuvarlak içerisinde sıfır ve çizilmiş bir sıfır. Bu da hiçbir hakkı saklı değil demektir. Hemen yazalım. Hiçbir hakkı saklı değildir. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz yani. Evet, yine yuvarlak içerisindeki C ve üstü çizilmiş bir C var. Bu da artık kamu malıdır demek. Telif süresi bitmiştir ve telif hakkı olmadan kullanabilirsiniz. Kısaca biz buna kamu malıdır diyelim.
Yani bazı eserlerin belli bir süresi var. Mesela elli yıl gibi bir süre var. elli yılı geçtikten sonra artık o eserler ne yapıyor? Kamu malı oluyor. Yani eseri üreten kişi öldükten elli yıl sonra gibi. Öyle düşünebilirsiniz bunu da. Evet, eşittir işareti var. Bu e, eseri türetemezsin demek. Şuraya hemen kısaca türetemezsin anlamına geliyor. Evet, yine yuvarlak içerisinde bir insan ismi var. Sahibine, yani eseri üreten kişiye atıf yapmalısın. Hemen şuraya atıf yapmalısın yazıyorum. Evet, yine yuvarlak içerisinde bir dolar işareti, para işareti çizilmiş. Bu da ne demek? Ticari amaçla kullanamazsın. Eseri ticari amaçla ticari amaçla kullanamazsın anlamına gelir. Evet, burada bir de yuvarlak içerisinde şöyle ok işareti var. Bunu, bu şu anlama geliyor. Yani tekrardan aynı lisans türüyle lisanslarsan değiştirebilirsin. Şöyle yazalım biz bunu. Aynı lisans ile değiştirip kullanabilirsin. Bunun şartı aynı lisans türüyle e, lisansladığın sürece değiştirip ya da kopyalatıp kullanabilirsin. Evet, lisans türlerinin sembolleri kısaca bu anlamlara gelmektedir. Hemen geldik test sorularımıza. İnsanların yaşadıkları ortamda yaptıkları davranışların doğru ya da yanlış olarak değerlendiren felsefeye ne denir? Etik denir değil mi? Etik ahlaki kurallar bütündür. Doğruyu yanlıştan ayırt edebilme yeteneğidir ve bunu değerlendiren felsefeye de etik denmektedir. Bilişim teknolojileri aşağıda verilen hangi alanlarda kullanılmaktadır? Hemen bakalım alanlara. Bankacılık kullanıyor muyuz? Tabii ki. Sağlık kullanıyor muyuz? Tabii ki. Eğitim. Evet, eğitimin birçok alanında kullanıyoruz. Güvenlik alanında da kullanıyoruz. O halde bana doğru cevabım hangisi? Hepsinin olduğu E şıkkı olacak. Evet, parola ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, bizler parola oluşturuyoruz, şifre oluşturuyoruz. Bunlarla ilgili hangisi yanlıştır? Parola büyük harf, küçük harf e, ve noktalama işaretleri ve özel karakterler içermelidir diyor. Evet, parolamızda mutlaka büyük, küçük harfler, e, noktalama işaretleri ve özel karakterler olmalıdır. Doğru. Parola aksi belirtilmedikçe en az sekiz karakter olmalıdır. Evet, bu ifademiz de doğru. En az sekiz karakterden oluşmalıdır. Parola başkaları tarafından tahmin edilebilecek ardışık harfler ya da sayılar içermemelidir diyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı olmamalıdır diyor. Çok doğru. Parolalar basılı ya da elektronik olarak hiçbir yerde saklanmamalıdır. Tamamen zihnimizde olmalıdır. Hiçbir yere kaydetmemeliyiz parolalarımızı. Yoksa bilgisayarımız hacklendiği zaman ne yapılabilir? Parolalarımıza çok rahatlıkla insanlar ulaşabilir. Bu ifademiz de doğru. Son ifadeye bakalım. Başta e-posta adresinin parolası olmak üzere farklı bilişim sistemleri ve hizmetler için aynı parolanın kullanılması gerekir. Hayır. Diyelim biri bizim bir parolamızı ele geçirdi. Bir parolamızı ele geçirmesi demek bütün parolalarımızı bilmesi anlamına gelir. Bu nedenle her şeyde farklı parola kullanmalıyız. O halde bana yanlışı sorduğu için E şıkkı yanlıştır diyoruz.
Evet, zararlı programlara karşı alınabilecek tedbirlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Zararlı programlar dediği bilgisayar virüsleri. Bilgisayara antivirüs güvenlik programları kurularak bu programların güncel tutulmaları gerekli değildir. Bana doğrudur soruyor. Gerekli değildir diyor. Hayır, gereklidir. Bilgisayarımıza antivirüs programı kurmalıyız ve çeşitli güvenlik programlarını güncel tutmalıyız. Bu ifade o halde gitti. Güvenilmeyen e-postalar ve ekleri kesinlikle açılmamalıdır. Evet, bu ifade doğrudur. Evet, yani güvenmediğimiz e-postaları, eklerini ne yapmıyoruz? E, web sitelerine girmiyoruz. Bu ekleri ve e-postaları açmıyoruz. Ekinde şüpheli bir dosya olsa bile e-postalar hemen açılmalıdır. Hayır, adı üstünde şüpheli bir dosya var. Niye açalım ki? Gitti. Faydalı içerik barındıran ya da ülke genelinde tanınan web sitelerinden uzak durulmalıdır. Tam tersine bildiğimiz, güvendiğimiz, e, ülke genelinde tanınan faydalı içerik barındıran sitelere daha çok yönelmeliyiz. Lisanssız ya da kırılmış programlar güvenlik açığı oluşturmaz. Tam tersine bu tip programlar çok büyük güvenlik açıkları oluşturur. Bana doğrudur sorduğu için güvenilmeyen e-postalar ve ekleri kesinlikle açılmamalıdır. Yani B şıkkı benim doğru cevabım olacak. Evet, aşağıdakilerden hangisi etik ilkelerden değildir? Hatırlayalım, biz etik ilkelere ne demiştik? Fikri mülkiyet, gizlilik, erişim ve doğruluk demiştik. Ancak siber zorbalık tabii ki de etik ilkeler arasında kesinlikle değildir. Kişinin kendi zihni tarafından ürettiği her türlü ürün olarak tanımlanan etik ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Aslında e, sınava hazırlık çalışmamızın başında da söylemiştik. Bu etik ilke neydi? Fikri mülkiyetti. Telif hakları konusunda esneklik sağlamayı amaçlayan, kar amacı gütmeyen kuruluşun adı nedir? Evet, bu kuruluşun adı, hatta simgesi şöyleydi. Hemen çizeyim. Şöyle C, C'di. Creative Commons'tu. Hemen bakıyorum. Bakın şurada beni yanıltmaya çalışmış. D seçeneği benim doğru cevabım olacak. Telif hakları konusunda her hakkı saklıdır olarak tanımlanan lisans türü aşağıdakilerden hangisidir? Onu da hemen şöyle çizelim. Yuvarlak içerisinde C işaretiydi. Bu da copyright anlamına geliyordu. O halde B seçeneği benim doğru cevabım olacak. Aşağıda verilen parolalardan hangisi en güçlüdür? Şimdi bir parolanın güçlü olabilmesi için içerisinde bir kere en az sekiz karakterden oluşmalı. İçerisinde büyük harf, küçük harf bulunmalı. İçerisinde rakam bulunmalı. Ayrıca içerisinde özel karakter de mutlaka bulunmalı. Bakın sadece rakamlardan oluşuyor ve beş karakter gitti. Sadece raka-, ardışık rakamlardan oluşuyor bir de gitti. Sadece harflerden oluşuyor, gitti. Evet, e, rakamlar var ve harfler var ama büyük harf küçük harf yok. İçerisinde ne yok? E, özel karakter vesaire yok. Gitti. Bakın e, küçük harf var. Bunda büyük harf yok sadece ama e, rakam var, özel karakter var ve karakter yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane e, karakterden oluşuyor. Güçlü bir şifredir. En güçlüsü de budur.
I P adreslerini kaydetmeyen ve Gabriel Weinberg tarafından geliştirilen arama motoru hangisidir diyor. E, bu arama motoru DuckDuckGo'dur. E, gizlilik konusunda gerçekten çok iyi işler yapan bir arama motoru. Tavsiye de ediyorum, kullanabilirsiniz bu arama motorunu. Aşağıda verilen internet adreslerinden hangisi vakıf sitesi olabilir? Şimdi vakıf sitelerine ait uzantı neydi? Org'tu. Org. Organizasyon zaten. Aslında vakıf demek organizasyon demek. O halde uzantısı org olanı arayacağım. Com ticari siteler için, gov devlet siteleri için, net bilişim teknolojileriyle alakalı siteler için kullanılır. K on iki e, ilkokul, ortaokul ve lise uzantılarında kullanılır. Org işte vakıf sitesidir. O halde D seçeneği vakıf sitesidir diyoruz. Evet, aşağıda verilen internet adreslerinden hangisi okul sitemize ait olabilir? Ee, biz lisedeyiz. Lisenin okul sitesi olduğumuz için ne olacak? K on iki olacak. Hemen K on ikiyi getirip burada ne yapıyorum? İşaretliyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin internet ülke kodu aşağıdakilerden hangisidir? Evet, ülkemizin e, kodunu soruyor. Tabii ki de nedir? Ülkemizin uzantısı nokta T R'dir. Hemen getirip bakıyorum. Bu F R Fransa'ya ait. Bunlar da bizi yanıltmak için söylemiş. B seçeneği doğru cevabımız olacak. Evet arkadaşlar, sınav hazırlık çalışmamız burada sona erdi. Yorum sorusunu sizler için ben hazırladım. Yoruma doğru cevabı vermenizi istiyorum. Aşağıda verilen site adreslerinden hangisi devlet kurumuna ait bir web sitesi olabilir diyor. Evet, uzantısı com olan mı, org olan mı? Yine org olan vermiş zaten. İkisi gitti aslında. Gov olan mı yoksa com olan mı? Gerçi soru kendini ele veriyor ama siz yine de yorumlara doğru cevabı yazın. Kendinize çok iyi bakın. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.